Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet aldım ve aklındaki kişi beklediğin adımı atacak mı? Bu sorunun cevabına baktım. Yorumu aldım, kabul ettim yazabilir. Güzel dileklerinizi, pozitif dileklerinizi bırakabilirsiniz.
Aklınızdaki kişi evet size bir adım atma kararı almış olarak görünüyor ve bu adım hızlı bir şekilde olacak. Bir takım şeyleri, sorunları veya geçmişi artık bir kenara bırakıp size doğru yol alacak olarak görünüyor. Ve bunu yaparken e, sizinle e, birlikte yaşamış olduğu zamanları düşünerek ve e, birlikte geçirdiğiniz günlerin, birbirinizle paylaştığınız şeylerin ne kadar önemli olduğunu düşünerek e, bu hızlı kararı alacak. Yani aşkınız onun için her şeyden daha e, önemli bir hal almış durumda ve kesinlikle seçimini, tercihini aşktan yana yapmış olarak görünüyor. Fakat e, şu sıralar bir takım e, durumları görmezden gelebilir e, aklınızdaki kişi. Bir takım e, fırsatları kaçırabilir. Sizin e, ilişkinizde olumlu şeylere yol açacak e, fırsatları kaçırıyor olabilir ya da görmezden geliyor olabilir. Fakat size karşı duyduğu bu aşk duygusu sayesinde mutlaka size bir adım atacak ve bu adımı atarken de bu adımı doğru bir şekilde yapmak için çabası olacak.